Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza yapacağız. Ee, evde pratik pizza nasıl yapılır onu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle burada benim hazırladığım bir e, yaklaşık bir kiloluk un var. Önce onu tenceremize alıyoruz. Ee, sonra bir kaşık şeker, e, tatlı kaşığı, e, bir tatlı kaşığı tuz, biraz daha tuz ilave edelim. Sonracıma e, başka ne koyalım? Evet, sonracıma maya, bir paket maya. Ölçü olarak yapmıyorum. Ben direkt e, ev hanımlarımızın yaptığı gibi yapmaya çalışacağım.
Peki bunu ölçü olarak seyircilerimize versek daha iyi olmaz mı?
E, öl-
Herkesin el ölçüsü aynı olmayabilir çünkü.
Evet, dış sesimizden güzel bir soru geldi. Ben size şöyle söyleyeyim o zaman. E, bir kilo un, e, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı şeker, az bir miktar yağ, bir paket maya. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben biraz daha işin profesyonelliğine kaçtığım için e, gelişi güzel yapacağım.
Peki kaç kişilik bu pizza olur bu verdiğiniz ölçülerde?
Abi biz kaç kişiyiz evde? <laughs>
Yani şimdi se- seyircilerimiz merak ediyorlardır yani.
Heh, e,
Bu verdiğiniz ölçü kaç kişilik mesela?
iki, e, iki tepsilik yapacağız. İki tepsilik. Ve bu kaç kişi yer? Altı kişi yer. Aynen. Altı kişi diyelim biz buna. Evet, yağımızı da koyduk. Bir yirmi gram yağ. on beş gram da olur. Şimdi hepsini koyduk. Nasıl yapacağız? Ee, sonra ılık suyumuzu koyuyoruz. bir litre ılık su. Hatta bir buçuk litre de olabilir. Ee, ev hanımlarımızın yaptığı gibi yoğuracağım ben de. Hiç e, işin şeyine kaçmayacağım. Bu şekilde güzelce hamurumu yoğuracağız. Tabii ten, e, güzelce bu şekilde yoğuracağız. Heh, çok pardon, süt unuttuk. Ee, şimdi pizza hamurlarında e, süt e, güzel oluyor. Çünkü İtalyan pizzası yapıyoruz, bunu da unutmayın. Bu arada
İnce hamurdan mı yapacaksın, kalın hamurdan mı?
orta hamurdan. <laughs> Orta diyelim aynen. Şimdi az bir sütümüzü de verdik. Fazla süt vermeyeceğiz. E, hamurumuzun tadı fazla e, tatlı olmasın diye.
İtalyan pizzası deyince aklıma ilk ince hamur geliyor şefim.
Ama şimdi biz de İtalyan olmadığımız için hani ince gerek yok. <laughs> Şimdi işi cıvıtmayalım arkadaşlar. Dış sesten de güzel sorular geliyor. Kendisine de teşekkür ediyorum bugün benimle birlikte olduğu için. Bu arada e, elimi yıkadım. Onun da bilgisini vereyim. Hamura girmeden önce elimi güzelce yıkadım. Hamuru yoğururken e, hava almasını sağlamamız çok önemli. Ondan sonra e, gemimizi, tenekemizi güzelce sürekli temi-, temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde. Ondan sonra e, hamurumuz krem gibi olacak. Hani sert bir hamur olmayacak. Sonuçta pizza yapıyoruz burada. Ben ölçülerini linkin altına koyarım. Ama şimdi gelişi güzel yapıyorum. Çünkü evimde tartı olmadığı için biliyorsunuz benle dış ses birlikte kalıyoruz. Kendisi de bekar, ben de bekarım. Buradan tüm taliplerimize de sesleniyorum.
Aynen bu şekilde az bir su veriyorum elime. Tövbe tövbe bismillah. Oo, fazla verdim herhalde. Evet arkadaşlar, hamurumuz gitti, tekrardan <laughs> yapacağız. Neyse. Şimdi güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Sonra sonracıma bir saat dinlenmeye vereceğiz. Tabii hamurumuzu yoğururken isterseniz biraz sohbet edelim. Evet dış ses, Yemekteyiz izlediniz mi?
Evet, izledim.
Sence nasıldı?
Ben, ben de vardım.
Ha sen <laughs> o Seda Sayan'ın kucağına oturduğu kişi sen miydin?
<laughs>
Doğru söyle, bir şey oldu mu? <laughs> E neyse, kapatalım, sonra telif hakkına gireriz.
O konuya bence hiç girmeyelim.
Evet, hamurumuzu dediğim gibi e, hava ala ala yoğuracağız. Güzel bir şekilde.
Ne kadar süre yoğuracağız bu hamuru peki?
Yaklaşık bir on dakika yoğuracağız. Belki biz kesebiliriz orasını ama yaklaşık bir on dakika on beş dakika hamurumuzu iyice yoğuracağız kıvamını alana kadar. Ondan sonra bir saat mayalanmasını bekleyeceğiz. Sonra güzel bir şekilde açıp malzemelerini koyup güzel de bir pizza sosu yapacağım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım, inşallah aç kalmayız.
Ee, İnşallah. <laughs> Evet, e, ülkemizde bir virüs var. Maalesef ki koronavirüsü. Evde canımız sıkılıyor. Ben de sizlere dedim ki güzel bir pizza tarifi yapacağım. Tabii ki beğenirseniz ilerleyen zamanlarda daha da güzel videolar gelecek. Ee, kanalıma abone olup takip etmeyi de unutmayın.
Koronavirüsü de demişken bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, bu konuyla ilgili bence çok iyi oldu. Bak herkes evinde oh mis gibi dinleniyor. Hijyene artık herkes önem veriyor. İnsanlar elini yüzünü yıkamayı öğrendi. <laughs> Millet dışarı çıkmıyor. Mesela az önce ben birkaç yaşlı gördüm. Hemen şikayetle çektim. Abi yok valla biz eve gideceğiz dediler. Yani artık çok dikkat etmemiz gerekiyor. İtalya gibi, Çin gibi hani mahvolmayalım.
Bence de iyi oldu. İnsanlar en azından aileleriyle vakit geçiriyor artık.
Artık birbirimizi tanımaya başladık.
Evet.
Mesela ben senin abim olduğunu şimdi öğrendim. <laughs> Hiç evde birbirimizi görmüyoruz ki. Bakın hamuru bu şekilde yoğuruyoruz. Evet dış ses güzelce e, elime alıyorsun değil mi? Bakın hani bu şekilde. Hamur tutmayacak. Mesela havaya atarsam bile hiçbir şey olmayacak. Ben biraz daha yoğuracağım tabi. Mesela ben köydeki annem bu şekilde hamur yoğururdu. Ben de o şekilde yoğuruyorum. Bu arada Türkiye'nin en genç şef adayıyım. Bunu da unutmayın. Beni sizler var ettiniz. Sizler kimsiniz? <laughs> Bence zaten YouTube kanalı sadece bu videoyla yeterli. <laughs> Daha da çekmeyelim. Evet, hamurumuz gerçekten güzel oldu. İnşallah az olmaz. Mesela misafirleriniz geldiğinde on dakika bir hamur yoğurun. Bir yarım saat bekletin. Sonra fırına atın. Pizza verin yani, ne olacak? Bu arada geçen haftaki Orhan Güneş kendisi de e, yarışmacılara pizza vermişti. Gördün mü sen de onu?
Evet, gördüm.
Ah ah işte biz ikinci olduk. Keşke kazansaydık ya.
Keşke bize hamburger mi verseydik ya? <laughs>
Keşke biz de hamburger <laughs> yerseydik. Hiç uğraşmasaydık, o kadar elimi kestim, oydu buydu falan.
Yani sonuç olarak ödülü almadın zaten.
Arkadaşlar
Hamburger yerdik.
ya zaten para için gitmemiştik ki biz oraya. Kazanmak için gitmiştik ama olmadı, nasip. Tabii ki bu sene MasterChef'e girmeyi düşünüyorum. Sizce bu konuda nasıl olur? Özellikle abime söylüyorum. Sence girebilir miyim? Başarabilir miyim?
Ya bu şekilde hamur yo- yoğurarak biraz zor.
<laughs> Yo, yo, hamurum gayet güzel oldu. Arkadaşlar hamur şu şekilde olacak. Bakın. Hani mis gibi oldu. Bakın. Hani daha yoğurmuşum. Daha beklemeye almadan bile bu şekilde oldu. Bakın bembeyaz krem kıvam, kıvamı çok iyi oldu. Ben bile bu kadar beklemiyordum ha. <laughs> Tabii bu biraz sütün sayesinde de oldu. Şimdi bunun e, e, kapatacağız üstünü. Bir saat dinlenmeye vereceğiz. Haydi bakalım. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi de biberlerimizi keseceğiz. Pizzamızın malzemesi olarak. Bıçağım da çok güzel maşallah.
Evet, şimdi malzemelerini ne koyacağız şimdi içine?
Ee, şimdi biberlerimizi yapacağız. Ee, sonra ben sana söyleyeceğim. Diğerlerini de getireyim.
Hem keserken hem konuşamıyor musun?
Konuşayım mı? Ne istiyorsun? Hadi söyle de ben konuşayım hadi.
O malzemelerini sayabilirsin. Mesela seyircilerin malzeme içine ne koyacaklar ya da her istediği şeyi koyabilirler mi?
Ee, her istediği şeye koyabilirler. Mantar, sucuk, salam, sosis, mısır, zeytin. Bunları e, kişinin zevkine göre istediğini koyabilirler.
Biz ne koyacağız peki?
<laughs> Bizim elimizde ne var? Şimdi biz öğrenci olduğumuz için işte ne varsa onu koyacağız yani <laughs> yapacak bir şey yok.
Makarna içine giriyor mu?
<laughs>
Öğrenci evinde makarna olur.
Arkadaşlar e, kanalımızın burada sonuna geldik. Tabii ki makarna koymayacağız. Sen <laughs> kanalımızın burada sonuna geldik. Bir dahaki bir daha görüşmemek üzere. Şimdi biberlerimiz keselim. Bu kısmı zaten hızlandırırız muhtemelen. Tamam, yeterli. Şimdi sosuna geçelim. Bunlar yok.
Domatesleri kesmeyeceğim üstüne koymak için.
Evet arkadaşlar, biberlerimizi kestik. Ee, şimdi de domates koyacağız. Pizzamızın e, malzemeleri bunlar. Sonra hazırladığım sucuk, salam. Sonra burada gördüğünüz gibi mısır var. Dediğim gibi eğer ki evinizde mısır...
O mısır mı zeytin mi?
Şey... <laughs> Pardon, çok özür diliyorum. Zeytin ama e, eğer ki evinizde mısır varsa, mantar varsa, ne bileyim Meksika biberi varsa mesela bunları da şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Ben bütün sucuk aldım, bu şekilde ince ince doğruyorum. İşte ince olmuyor ama olsun. O şekilde. Şimdi bir, bir de salam koyacağız.
Ben ucuz salam aldım, siz kaliteli <laughs> salam alırsınız. Tavuk sucuk. Olmadı sonlarına doğru belki bir üstüne bir de makarna. Of, pizza makarna. Bu gece şenlik var vallahi billahi. Şimdi bir de kaşar aldık. Affedersiniz. <laughs> Rende, <laughs> rendeleyeceğiz biz onun içinde. Hadi bakalım, şimdi pizza sosuna geçiyoruz. Evet, şimdi sosumuza geçtik. Hani şimdi evde olduğumuz için belki malzemelerimiz hani hepsi olmayabilir. Ama ben şöyle hem yaparak hem anlatacağım size. Önce domateslerimizi koyacağız.
En pratik halini anlat sen bize.
Aynen öyle, hani elimizde olduğu kadarıyla. Ama ben size zaten normal normali nasıl olacağını onu da söyleyeceğim. Domates koyacağız, kapya biberini koyacağız. Ondan sonra yeşil biber koyacağız. Tabii unutmayın, bu pizza sosu olacak. Elinizde varsa mutlaka fesleğen. İçine fesleğen koyun. Evet Muhammed, git. Git artık, gözünü seveyim. Ee, dediğim gibi elinizde varsa mutlaka fesleğen koyun. Fesleğen koyduğunuzda o zaman İtalya pizzası olacak. Biz şimdi normal domates sos yapacağız pizza için. Şimdi bunları koyduk. Bunları koyduktan sonra kaşığım nerede lan? Dur. Evet, burada kaşık varmış. İçine bir kaşık tuz, bir kaşık karabiber, pul biber isteğe bağlı. İster atarsanız ister atmazsınız. Ben bir kaşık koyuyorum. Bir kaşık da kekik koyacağım. <laughs> Kekiğim olmadığı için bir kaşık da kekik. Varsa bir kaşık da sebze çeşne. Ee, varsa da az bir sarımsak tozu. İşte olmadığı için <laughs> onları ben şu an koymuyorum. Ee, bunları iyice çekeceğiz. Ee, çekelim. Buralarını yakına getir. Şimdi bunu iyice çekeceğiz. Evet, çekemiyoruz şu an.
Elimizi kesmeyeceğiz değil mi?
<laughs> Yok, bu sefer elim girmiyor zaten. Neyse arkadaşlar, biz iki dakika sizden izin isteyelim. Hemen teknik servisi arayalım çünkü çekemiyor şu an. Tam kapat şu an. Sosumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu açmaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu getirdik. Hamurumuz çok güzel, bembeyaz. Bakın bu şekilde. Hiç e, kabartmasını almadan güzelce keseceğiz. Hemen açacağız. Bakın bu şekilde iyice kabarmış ve hani bakın yumuşacık. Şimdi dediğim gibi kabarmasını almadan direkt şu şekilde yuvarlak çıkartacağız ki hani pizza şeklini alsın. E, tepsimiz o kadar. Bu bu kadar yeterli. Tamamdır.
Şu güzelce bir yuvarlak şeklini alsın ki pizza şekli alsın. Şimdi mermeri tabii ki sildim.
Mermeri sildiniz mi?
O kadar da deli öğrenci evi de. Şimdi unumuzu serpiyoruz. İyice açıyoruz. Bu arada el e, hamur işinde çok iyi olduğumu biliyor muydun? Biliyordun çünkü ben Ramazan'da sana börek yapıyordum. Cevap versene. Bakın bu şekilde. Yuvarlak çıkacağı şekilde. Bakın böyle böyle böyle. Yok annem benim benim babam da mı hamurcuydu ya? Gerçi bir şey değil mi? Ben zaten direkt elimle de açarım baksanıza. Hamurum o kadar güzel olmuş ki hani el, elimle bile açılıyor.
Peki seyircilerimizin güzel açması için bir pratik şeyi var mı?
Uy. Evet.
Bu püf noktası var mı?
Ee, püf noktası dediğim gibi hamur kabarırken yuvarlak şeklinde kesilecek ve bu şekilde açacak. Bakın elimle açıyorum. Merdanem olmadığı için folyo şeyini kullandım olsun, hani sonuçta yuvarlak diye bu şekilde. Ama şu an ona bile gerek duymuyorum. Hamurumu bakın yuvarlak şeklini hiç bozmadı. Çünkü sürekli yuvarlak bir şekilde içten dışa doğru açıyorum. Bakın İtalyalar da böyle yapıyordu.
Lütfen sen İtalyanlar gibi yapma, normal yap bize. <laughs> Aç kalmayalım bu akşam.
Aynen. Neyse fazla şova gerek yok. Bakın bu şekilde de açarsanız. Heh. Bakın hiç yuvarlağını bozmadı. Ve gayet de güzel açıldı. Ya. Evet arkadaşlar, daha sürprizler yeni yeni yolda gelecek. Kanalımıza abone olun ha. Değil mi dış ses?
Tabii kabone, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Emeğe.
Bakın bakın. Ey maşallah. Şimdicik. Neyse bunu da getirmişken bir kullanalım.
Yani daha ince hamur daha güzel olur sanki. Hani İtalya pizzası ya.
Ya ben elimle de açarım bak. Ee, benim hani pizza mermeri olmadığı için yoksa ben elimle yapardım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani bunu bu şekilde güzel rahat açabiliyorsam bu hamurdan kaynaklı. Hamurun şeyini tutmanız gerekiyor. Onun tarifini iyi tutmanız gerekiyor. Folyoyla da hamuru açan ilk kişi ben olacağım herhalde. Bakın bakın. Evet dış ses, sence e, seyircilerinde bir de şey mi yapsak? Bir gün bir de baklava mı açsak? Ne dersiniz? Haydi yorum kısmına bekliyorum.
Baklava talebe göre olabilir. Neden olmasın?
Evet evet.
Çok beğeni gelirse bir sonraki çekimimiz yemekten önce baklava olur.
Kesinlikle.
Daha sonra da sebzeli çorba. Bu herkesin beklediği çorba tarifini verirsin.
Ee, ben onu şeye saklamıştım. Sonlara saklamıştım ama sen açıkladın. Evet arkadaşlar, Yemekteyiz'den tanıyorsunuz beni. Sebze çorbasını, ıspanak garnitürümü ve e, kuzu etimi çok beğenmiştiniz. Bir sonraki videolarımızda onları yapacağız. Şimdi hamurumuzu açtık. Bu kadar yeterli. Yuvarlak şekli tamamdır. Tepsimizi alıyoruz. Maalesef ki e, kare tepsimiz var. Yani biliyorsunuz bekar. Yap, uh, yapacak bir şey yok. Az bir yağ süreceğim.
Altına.
N- neden yağ koyuyoruz altına?
Şimdi ev fırını olduğu için altını pişirsin. Unutmayın, yağ kızartır, pişirir. Peçete var mı? Yok, folyo sarmıştık peçeteye. Ee, arkadaşlar benim elim temiz gayet. Sıkıntı yok. Yıkamıştım çünkü. Şimdi ev çeşidi fırın olduğu için inşallah güzelce pişirir. Çünkü normalde taş fırında pişirildiğini biliyorsunuz. Oh mis gibi ya.
Büyük mü geldi?
Büyük geldi, fazla açtım. Ama ne bileyim ben de şimdi. Zaten ama yok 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 büyük değil, bakın şu tepsi hepsini aldı. Yuvarlak çıkmayacak ama olsun. Hatta şöyle kenarlı yapalım. Biz aşçılar hani hayatı gelişine neyse.
Evet, devamı neydi?
<laughs> Gelişine yaşadığımız için yani her konuda yani çok takmıyoruz aman.
O ne demek oluyor?
Bakın bu şekilde. Şimdi sosu, yaptığımız sosu kullanıyoruz. Bakın sosumuz biraz kalın olmuş ama iyi. Güzelce sosumuzu vuruyoruz iyice kızarması için. Ama bu da böyle olmaz. Ben elimle vuracağım, yapacak bir şey yok.
Sosu az mı sanki?
Hangi konuda? Te- yo ben şimdi kıvamına göre vuracağım. Şimdi fesleğen koymadığımız için fazla kırmızı değil. Yani elimizde, yani sizin de evinizde muhtemelen bu kadar malzeme vardır. Sizin için bu şekilde yapıyorum. Ben bir gün iş yerimde de yaptığımda size gösteririm. Ama yapılış şekli bu. Bu bunu bilmeniz yeterli. Evet, iPhone'un reklamını da yapmış olduk. Na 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 na. Evet. Hı. Sosumuz da tamamdır.
Malzeme.
Şimdi malzemeye geçeceğiz. Kim arıyor? Kaşarımızı, pardon tekrar. <laughs> Kaşarımızı alta seriyoruz. İyice yayıyoruz. Fazla kaşar kullanmanıza gerek yok. Ee, hamuru sulandırırsınız. Pizzayı bozarsınız.
Ben mesela bol kaşarlı seviyorum.
Sen zaten kaşar çok <laughs> seviyorsun. Konuşturtma beni şimdi. Hayır, az kaşarlı olacak ki bozulmasın. Çünkü orada bir ton malzeme var. Şimdi sucuklarımızı güzel bir şekilde dizelim. Ulan kro kim arıyor? Evet, sucuklarımızı da koyduk.
Salamlarımızı dizelim. Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden. Abi pizza değilim ki herkesi mutlu edeyim, anlamadım ki. Evet, salamlarımız da tamam. Biberlerimizi de koyalım. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın. Evet dış ses nasıl gözüküyor? Bir şeye benziyor mu?
Sen bir pizza değilsin.
Herkesi mutlu edemem. Yapacak bir şey yok. Ama pizza yapıp insanları mutlu edebilirim. Özellikle de bekar arkadaşlarımızı. Bu da yeterli. Aralarına güzel bir de domates koyalım. Fazla domates koymayın, zaten domates sos var. Renklendirsin diye hani insanlar sever. O yüzden fazla domatese gerek yok. Şöyle ortaya da koyalım. Evet. Kendi elimizle dilimlediğimiz zeytinlerimiz de var. Bir şey diyeyim mi?
El açma zeytin. <laughs>
<laughs> El açma zeytin güzel. Keşke mısır da olsaydı kız. Şey pardon, erkeksin. Evet, bundan sonra sponsorlarımız olursa daha güzel şeyler yapacağız. Doğru mu dış ses? Seni de kameraman yapacağım. Sonra da menajerliğe doğru bir yol alacağız.
Menajerlikte nasıl kameramana geldik ben de anlamış değilim.
<laughs>
Yetmedi de dış ses oldu.
Yani. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere pizzamız gayet hoş gözüküyor. Keşke mantar mısır da olsaydı, içine koysaydık. Ama bence lezzet olarak da muhteşem olacak.
Peki bunu kaç derece fırında pişireceğiz?
Şimdi onu da söyleyeyim. yüz seksen dereceye on beş dakikada pişireceğiz. Ama şimdi F, F fırını olduğu için altı güzel pişmeyebilir. Bunu sürekli bakma, sürekli bakmanız gerekiyor. Biz normalde pizzaları taş fırında pişiriyoruz. Taş fırın çünkü onu kızartıyor. O yüzden siz genel olarak on sekiz derece, şey yüz seksen dereceye on beş dakika atın. Ama sürekli de bakın. Tamam? Hadi. Bismillah. Ay olmuyor. Ha böyleymiş. Haydi bakalım.
Evet, pizzamız hazır. Son bir şey söylemek ister misin?
Ee, seyircilerimize ne söyleyeyim? <laughs> ya, ya, bilmiyorum ya. Arkadaşlar pizzamız e, kızardı. E, belki biraz fazla kızarmış olabilir ama benle abim kızarmış sevdiğimiz için bu şekilde yaptık. E, hemen keseyim, siz de bir görün. Hı. Evet bakın, gayet de malzemelerimiz güzel bir şekilde pişmiş. Kıtır kıtır. Ondan sonra altı da güzelce pişmiş. Şimdi izninizle Acun Bey'in de yaptığı gibi önce bir tadayım. Ondan sonra vedalaşalım.
Hmm.
Afiyet olsun, bize de yok mu?
Tut. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İstediğiniz bir yemek varsa e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Haydi Allah'a emanetsiniz.